elli beş kilo, altmış kilo, altmış beş kilo, yetmiş kilo, yetmiş beş kilo ve seksen beş kilo, doksan kilo. Pehlivanları her meydanda bekliyoruz. Hadi pehlivanlarım. Büyükler kategorisi doksan kiloya kadar olan pehlivanlar, yani baş altına kadar. Bütün pehlivanlarımız her meydana gelsinler.
Ahmet'inki de seksen, Ahmet'ten al.
Hadi büyüklerin eleme turlarına başlıyoruz.
Kasnaklardan acele etme. Kasnaklara uzanacaksın. Kasnaklara uzanacaksın. Kasnaklara uzanacaksın. Sırttan çalışacaksın.
Pehlivanlar tek, tekrar ediyorum, büyükler kategorisi elli beş kilo, altmış kilo, altmış beş kilo, yetmiş kilo, yetmiş beş kilo, seksen beş kilo ve doksan kilo pehlivanları çok acele her meydanda yerlerini alsınlar. Hadi pehlivanlarım, sizleri bekliyoruz. Meydanı boş bırakmayalım.
Ordusu var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.
Al kasnaklar. Sağ el kasnağı, sağ el. Al boş el.
Sancağı yere düşürmez, çalar istiklal marşı, leke değdirmez bayrak.
Davul, davul bir dakika. Pehlivanlarım, şimdi bu büyükler kategorisi doksan kiloya kadar saydık ama ön eleme olan pehlivanlar gelsin, onların isimlerini okuyorum ben. elli beş kiloda tek maç var ön eleme. Emre Bozkır, Orhan Balkaya. elli beş kilo büyükler.
Gerdir oğlum, gerdir, gerdir, bas.
altmış kiloda yine tek maç var ön eleme. Mehmet Yüce, Muhammed Sancak.
Paça kasnak al, evet.
altmış beş kiloda sekiz pehlivan güreşiyor.
Yarım. Ayakla kaldır, evet. Bravo.
Evet, yetmiş kiloda tek maç var gene ön eleme. Ömer